Uzayın şu ana kadar bildiğimiz, tanımlayabildiğimiz en uzak noktalarına yolculuğa çıkıyoruz. Bu gizemli yolculuğa hazır olun. Büyülü maceramıza başlıyoruz. Şu an yaşadığımız yerden seksen kilometre yukarıda bir saatlik mesafedeyiz. Yavaş yavaş yükselerek bize en yakın gök cismine, Ay'a gidiyoruz. Onlarca astronot daha önce buraya geldi ve bazıları Ay'ın yüzeyinde yürüdü. Şu an evden yaklaşık dört yüz bin kilometre uzaklıkta uzay aracıyla üç günlük mesafedeyiz. O kadar yakın ki evden hiç uzaklaşmamış gibiyiz. Tanıdık, güvenli. Ay'a ilk çıkan adam Neil Armstrong'un ayak izleri hala burada duruyor. Onları değiştirecek bir hava akımı olmadığı için milyonlarca yıl bu ayak izleri burada kalmaya devam edecek. Şimdi daha uzağa gidiyoruz. Biraz daha uzağa. Karanlıkta dost bir yüz görüyoruz. Adı aşk tanrıçası olarak bilinen Venüs. Çevresinde sarı bulutlar var ve bu sarı bulutlar güneş ışığını yansıttığı için güneş sisteminin en parlak gezegeni o. Dünya için bir kardeş, aynı büyüklükte. Fakat bu sarı bulutların altında devasa bir zehir ağı var. Gezegenin atmosferi zehirli gazlarla boğulmuş durumda. Hava tehlikeli ve sıcak. Neredeyse beş yüz derece. Burada hiçbir şey hayatta kalamaz. Dünyadan çok güzel görünmesine rağmen içerisi tam bir cehennem. Binlerce yanardağ sürekli patlıyor. Hemen çıkıyoruz. Şu an güneşe çok yakınız. Çok tehlikeli bir konumdayız. Her şey bize dünyaya geri dönmemizi söylüyor. Fakat bu güzel manzaraya kim karşı koyabilir? Işığımız, hayatımız güneş. Evden yüz elli milyon kilometre uzaklıkta uçakla yirmi sene sürecek bir mesafe. Güneş bir anda sönse bizden o kadar uzak ki sekiz dakika boyunca bundan haberimiz olmaz. Öylesine büyük ki içine bir milyon dünya sığabilir. Ona çok yakınız. Şu an durduğumuz yerde sıcaklık on bin derecenin üzerinde. İçindeki sıcaklık ise on milyonlarca derece. Ama bu bir gün duracak. Güneşin de yakıtı bitecek. Ve güneş öldüğü zaman bu dünyanın da sonu olacak. Onu yolunda bırakarak kırmızı gezegen Mars'a geçiyoruz. Asırlardır Mars'a arkadaşlık için, hayat belirtileri bulmak için baktık. Mars tüm diğer gezegenlerden çok daha fazla hayal gücümüzü süslüyor. Ama burası kırmızı ve ölü.
Bir teoriye göre hayat milyonlarca yıl önce burada başladı ve buradan dünyaya taşındı. Yani Mars atalarımızın gezegeni olabilir. Eğer bu doğruysa hepimiz Marslıyız. Uzayda keşfedilmeyi bekleyen başka sırlar da olmalı. Burası korkutucu olmaya başlıyor. Dev bir bilgisayar oyununda olmak gibi. Bakın bunlar asteroidler. Bazıları yüzlerce kilometre genişliğindeler ve saatte seksen bin kilometre hızla hareket ediyorlar. Çoğu gezegen bu asteroidlerin birleşerek büyümesinden meydana geldi. Jüpiter. Evimize altı yüz seksen milyon kilometre uzaklıkta ve dünyadan en az bin kat daha büyük bir dev. Fakat bu dev gezegen neredeyse tamamen gazlardan oluşuyor. Şuraya bakın. Meşhur kırmızı leke. Dünyanın üç katı büyüklüğünde ve üç yüz senedir devam eden bir fırtına. Şimdi içine giriyoruz. Bu fırtınanın içinde sürekli şimşekler çakıyor ve dünyadaki şimşekler buradakilerin yanında küçük bir kıvılcım gibi kalır. Dolayısıyla Jüpiter'i seyretmenin en güvenli yolu uzaktan bakmak gibi duruyor. Burada hiçbir şey göründüğü gibi değil. Evren çelişkiler ve tuzaklarla dolu. Dünyadan bir milyar yüz doksan beş milyon kilometre uzaktayız. Satürn, Güneş sistemimizin baş tacı. Bir gaz topu ve o kadar hafif ki suyun üstünde yüzebilir. Bu halkalar milyarlarca kar topundan oluşuyor. Bazıları bir ev büyüklüğünde olan kar toplarından. Burada sonsuza kadar kalıp Satürn'ün baştan çıkarıcı cazibesini seyredebiliriz. Ama kendimizi buradan ayırmak zorundayız. Daha gideceğimiz çok uzak yerler var. Şu an dünyaya en çok benzeyen yerdeyiz. Titan'da. Burada yağmur, mevsimler, nehirler var. Dünyaya ne kadar da benziyor. Ama bu nehirlerdeki su değil, sıvı doğalgaz. Burada dünyadaki petrol ve gazlardan binlerce kat daha fazlası var. Bunları dünyaya götürebilirsek binlerce sene güç kaynağı sağlayabiliriz. Şu an dünyadan bir buçuk milyar kilometre uzaktayız ve artık dünyayı göremiyoruz. İlerlerken boşlukta birçok gök cismiyle karşılaşıyoruz. Evden on üç milyar kilometre uzaklıkta görebildiğimiz en uzak cisim burada. Adı Sedna. Güneşten o kadar uzak ki güneşin çevresinde dönmesi on üç bin yıl sürüyor. Durun, burada başka bir şey daha var. Hem de bizden bir şey. Evden, yani dünyadan on altı milyar kilometre uzaklıkta uzay aracı Voyager bir. Eğer bu anten görünümlü uzay aracı olmasaydı, bu mesafedeki gezegenler ve gök cisimleri hakkında hiçbir fikrimiz olmazdı.
Bir mermiden yirmi kat daha hızlı hareket ediyor ve dünyaya mesajlar gönderiyor. İçinde bizimle ilgili bazı sırlar saklıyor. Farklı dillerde kaydedilmiş selamlama mesajı ve gezegenimizin yerini gösteren bir harita. Sizce uzayın çok uzak mesafelerinde böyle bir davet akıllıca mı? Herhangi bir varlık mesajımızı alabilir ve kapımızı çalabilir, dostça veya başka bir şekilde. Şu an sekiz trilyon kilometre uzaktayız. Ama aslında uzayın genişliğinde bu bir bebek adımı. Önümüzde daha trilyonlarca kilometre var. Şu ana kadar içeriye bakıyorduk ama artık dışarıya bakıyoruz. Yıldızlar arası uzaya adım atmanın zamanı geldi. Muhteşem bir manzara. Bizim güneşimiz gibi milyarlarca yıldız var. Ve çoğunun çevresinde dönen ve belki de bizim dünyamıza benzeyen milyarlarca gezegen var. Evden kırk trilyon kilometre uzaktayız. Uzay aracıyla yüz elli bin sene sürecek olan bir yolculuk. Ve daha sadece bizimkinden bir sonraki yıldıza, yani bir sonraki güneş sistemine ancak ulaşabildik. Alpha Centauri. Şu an o kadar uzaktayız ki kilometreler anlamsız olmaya başladı. Artık ışık yılıyla konuşmamız gerekiyor. Bir ışık hüzmesinin on trilyon kilometre yol alması bir sene sürüyor. O halde kırk trilyon kilometre evden dört ışık yılı uzaklık anlamına geliyor. Bu çılgınca bir şey. Mesafeler öylesine büyük ki kavramak imkansız. Dünyadan yirmi ışık yılı, yani iki yüz trilyon kilometre uzakta Gliese beş yüz seksen bir yıldızı. Ve bakın, yörüngesinde dolaşan bu gezegen tıpkı dünya gibi güneşten ideal uzaklıkta. Daha yakın olsa su buharlaşır, daha uzak olsa donardı. Burası hayatın gelişmiş olması için ideal bir ortam. Eğer burada hayat varsa o kadar uzak mesafede bizim televizyon sinyallerimizi alıp yirmi yıl önce yayınlanmış olan T V programlarımızı seyrediyor olabilirler. Ama henüz bu mesafedeki bu gezegenle iletişim kurabilmek için çok daha fazla zamana ihtiyacımız var. Burası uçsuz bucaksız. Dünyadan altmış beş ışık yılı, yani altı yüz elli trilyon kilometre uzaktaki bir yıldıza bağlanırsanız, Hitler'in bin dokuz yüz kırk yılındaki radyo konuşmasını dinleyebilirsiniz. Çok daha uzaktayız. Burada yan yana yedi yıldızla karşılaşıyoruz. Onlar yedi kız kardeş olarak biliniyor. Orion takım yıldızı. Efsaneye göre onlar antik Yunan tanrısı Atlas'ın kızları. Omuzlarında cenneti taşıyan babalarını rahatlatmak için birer yıldıza dönüşmüşler.
Ve bu dev, Betelgeuse. Şimdiye kadar gördüğümüz en büyük, en parlak yıldız. Bizim güneşimizden altı yüz kat daha büyük. Yani içine altı yüz milyon dünya sığabilir. Şu an gördüğünüz ise bir yıldız değil, bir gezegen de değil. Daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyor. Dünyadan bin üç yüz ışık yılı uzakta bir hayalet. Karanlık Orion bulutu. Toz ve gaz. Yakında bu bulutun içinde yıldızlar oluşacak. Şu an doğmak üzereler. Ama daha zaman var. Bir yıldızın doğuşu evrenin en büyük yaratıcı harikalarından biridir. Şu an nebulayı görüyoruz. Uzayda asılı olarak duruyor. Bu görüntü bir başyapıt. İçindeki hareketlenmeler saatte iki yüz bin kilometrelik hıza ulaşabiliyor. Uzayda şahlanan devasa bir at başı şeklinde. Yıldızlar doğuyor, büyüyor, ölüyor. Peki sonra ne oluyor? İşte bunun cevabı bu görüntüde. Şu an bir yıldızın ölümünü izliyorsunuz. Patlayan enerjisi içindekileri dışarı doğru fırlatıyor. Eğer bu patlamalar olmasaydı bugün hiçbirimiz var olmamış olacaktık. Ortasındaki beyazlığa bakın. İsmi Beyaz Cüce. O, ölmüş olan yıldızın hayaleti. Öyle bir ağırlığa sahip ki bir çay kaşığı kadarı bir tondan daha fazla. Bizim güneşimiz de bundan altı milyar yıl sonra bir beyaz cüce haline gelecek. Yani ölecek. Şu an bir yıldız mezarlığına gidiyoruz ve evden altı bin ışık yılı, yani katrilyonlarca kilometre uzaktayız. Fırtınanın gözü. Dönen ve titreşen bir yıldız. Bir pulsar. Pulsarın genişliği yirmi kilometre. Ama bir iğne ucu kadar kısmı bin ton ağırlığında. Burada çok fazla radyasyon var. Şimdiye kadar gördüğümüz en ölümcül görüntü buydu. Daha uzağa gidiyoruz. Garip bir şey hissediyoruz. Sanki burada kötü bir varlık mevcut gibi. Karşılaşmak istemeyeceğimiz tek şey. İnanılmaz derecede siyah. O yok oluşun yüzü. Bir kara delik. Birer beyaz cüceye ya da pulsara dönüşmek yerine çekmeye devam etmiş ve kara delik olmuş. O kadar küçülüyor ve o kadar büyük bir çekim gücüne sahip ki ışık bile ondan kaçamıyor. Kara deliğin içinde bildiğimiz anlamda madde yok. Zaman ve mekan yok. Bütün fizik kanunları orada değişiyor. Gerçek o ki bu kara deliğin nereye çektiğini kimse bilmiyor. Algılarımızın bile ötesinde insan anlayışının sınırlarındayız. Bu koca yıldız o küçük kara deliğin içinde boğulup gidiyor. Katrilyonlarca kilometre mesafe kat ettik. Fakat hala kendi galaksimiz, Samanyolu galaksisinden çıkamadık. Hala uçsuz bucaksız bir evren bizi bekliyor. Harikalar, tehlikeler hepsi orada. Evden yedi bin ışık yılı uzaktayız ve hala galaksimizin içindeyiz. Sanki ormanla dolu bir manzara ile karşılaşmışız gibi bu ışık oyunları o kadar etkileyici ki.
Şu ana dek gördüğümüz her şey Samanyolu'nun içinde. Yani uzayın küçücük bir parçasıydı. Şu an galaksiler arası uzaydayız. Milyonlarca ışık yılı uzakta. Ve bu gördüğünüz her nokta bizim Samanyolu galaksimiz kadar büyükler. iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıktaki Andromeda galaksisi. Her bir galaksinin içinde milyonlarca yıldız vardır ve milyonlarca gezegen vardır. Ve bu galaksilerden trilyonlarcası uzayda mevcut. Şimdi sarmal galaksiyi görüyoruz. O kadar uzak ki buradan evimize, yani dünyaya bir mesaj göndersek, mesajın dünyaya ulaşması yirmi yedi milyon yıl sürecek. Daha da öteye gittik. Evden tam iki milyar ışık yılı uzaktayız. Zamanın başlangıcına az kaldı. Ve bir kuasarla karşılaşıyoruz. Kuasar, yani evrendeki en ölümcül şey. Trilyonlarca galaksinin yan yana gelmesinden daha parlak. Kuasar o kadar büyük ki insan aklı böylesine bir büyüklüğü düşünemiyor. Yıldızlar onun yanında toz tanesinden çok daha küçük kalıyorlar. Burada bir patlama görüyorsunuz. Bu patlamanın izini hepimiz televizyonlarımızda izlemiştik. Eğer anten ayarları yapılmamış bir televizyondaki karıncalanmaya şahit olduysanız, işte o buradaki patlamaların izi. Dünyadan yaklaşık yüz otuz milyar ışık yılı uzaklıktaki Büyük Big Bang'in izi. Uzayla ilgili tahminlerimiz ancak buraya kadar sınırlı. Bize ışığı ulaşabilen son nokta burası. Biz daha ötesini keşfedene, bulana kadar bildiğimiz en uzak yer olarak kalmaya devam edecek.